Organizmaların çevreleriyle etkileşim içinde olmaları aşağıdakilerden hangisine yol açar? Organizmalar çevreleriyle sürekli bir etkileşim içerisindedir. Bu etkileşim organizmanın hayatta kalması, üremesi ve genetik materyalinin aktarılması için kritik öneme sahiptir. Organizmalar çevresel koşullara uyum sağlamak ve bu koşullardan en iyi şekilde faydalanmak adına evrimsel süreçler sonucu çeşitlenmişlerdir. Örneğin bir bitki türü bulunduğu toprak tipine, iklim şartlarına ve su miktarına uyum sağlayacak şekilde evrimleşmiştir. Benzer şekilde bir hayvan türü besin kaynaklarına ulaşma, avlanma ve avlanmaktan korunma yetenekleri açısından çevresine uyum sağlamıştır. Organizmaların çevreleriyle olan bu dinamik ilişki ekosistemleri oluşturur. Ekosistemler birbirleriyle etkileşim içerisinde olan canlı ve cansız unsurları içerir. Bu unsurlar arasındaki denge ve etkileşim ekosistemlerin sürdürülebilirliğini sağlar. Şimdi şıklara baktığımızda A sabit genetik yapı, hayır, aksine genetik yapıları evrimleşiyor uyum sağlamak adına, değil mi? O halde A'yı eledim. C hızlı üreme yetenekleri. Şimdi hızlı üreme yeteneği ile ilgili herhangi bir şey söylemiyor. O yüzden C'yi de eledim. D çevresel değişikliklere direnç. Aksine hayır, çevresel koşullara göre uyum sağlıyor ve evrimleşiyor. D'yi de eledim. E izolasyon mekanizmalarının azalması. Hayır, E de doğru değil. B çeşitlenmiş adaptasyonlar. Şimdi ne oluyor? Çevresel koşullara uyum sağlamak adına çeşitli evrimsel süreçler sonucu çeşitleniyorlar, değil mi? O halde doğru cevabım ne oldu? B seçeneği.